Gözlerinde bir deniz, kaybolurum derinlerde. Hemen seni bulurum, kalbimdeki izlerde. Bir dokunuşun yeter, sanki dünya durur. Seninle her anım bir ömre değer olur. Bir dokunuşun yeter, sanki dünya durur. Seninle her anım bir ömre değer olur. Tut ellerimden, bırakma asla, sevdamız filizlenir her yeni baharda. Seninle gülerim, kalbimde bir tek sen, bu sevda sonsuz, gönülde her dem. Tut ellerimden, bırakma asla, sevdamız filizlenir her yeni baharda. Seninle gülerim, kalbimde bir tek sen, bu sevda sonsuz, gönülde her dem.